Yasakladım abi sigarayı. Üç hafta sonra kardeşimiz Tayland yolcusu.
Ne yapıyoruz abi bu akşam? Amına koyuyoruz onları.
Ahmet abi elini versene. Gel. Adamı komple
Ben de öpeceğim.
Öp abi.
Gollerimi solla atacağım.
İki tane elek. Amına koyayım. Üç. Bravo, bravo, bravo.
Tayland'a yolculuk. Bugün bunları elek edeceğiz.
Hadi Eyüp'üm.
Şişeceğiz, hadi bakalım. Mahmut ya sıkın ya bir şey yapın.
Mahmut ya sıkın ya bir şey yapın. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Onu elek edeceğim.
Mahmut altmış dokuz elek koşuyor. altmış dokuz elek.
Bir tık aşağı inebilir, çok yukarıda.
Hayır, aşağıda sanki.
Sen bir sus.
Başla. Bas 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 bas. Bas bas bas.
Ben yapınca olmuyor.
Soner abi yanında.
Al onu. Hadi abi. Çok iyi.
Gel gel. Bas baba. Bas bas bas. De. Ben de ben de.
Yaz onu, yaz onu.
Hayır. Ya.
Geldi, koş.
Gitme. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Hakon o keplan harbi mi? Senin o götte don yok. Nereden bileceksin silah mı mermi mi? Boynuma taktım beş ay bir milyon.
Yap bunu bitir ya. Biz o. Sakin, dön geri, dön geri. Abi sakin.
Çek vur.
Bravo.
Sen de.
Aa görsiniz hadi.
Gel, hiç gerek yok İsa, hiç gerek yok.
Çok iyisin be.
Bravo be. Ya ne yapıyorsunuz abi siz? İsa gerek yok.
Yay. Götün yiyecek de benimle vuruşacak mısın? Dümen.
Sen de o.
Bir daha. Bırak be.
İş var bu yüzden işim yok bir six pack'le. Fatih'in ordusu gezer atla. Benimkisi X-Max'le.
Ay! Ne yapıyorsun sen ya? Muhammed abi sen de. Bravo! Ya sen ne yapıyorsun ya? Yaz artık be. Gel gel gel. Taç abi, Taç abi gel. Ah! Abi onu sen yazsana. Bravo gel. Uf.
Oyna İsa abi.
deux trois millions c'est pas assez. Y'a trop d'humains à refroidir, y'a trop de plafonds où se placer.
Ahmet abi gel Ahmet abi.
Hadi be. Yapma.
Hadi be. Sen de. Ya el var ya.
Hadi yersin onu sen.
Aha. Niye böyle oldu ya? Soner abi, Soner abi. Ben de, ben de. Yaz.
Bırak.
Gel, gel, gel. Gel. Hayır. Aa! Sen de o.
Lan oğlum top gidiyor yanınızdan lan. Bravo. Yapma be.
Nuri ne yapıyor Nuri?
Sarı gitsene birader, gitsene. Sen git ya.
Al onu ya. Bas bas bas. Yeme yeme. Bravo be. Sen neler yapıyorsun ya? Sen neler yapıyorsun ya? Bizde o. Bravo.
Bravo doğru çıkamıyor.
Bir daha. Ya işte bu ya Ahmet abi ya. Sen busun ya. Sen de. Gel. Gel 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 bana. Ya sen ne yapıyorsun ya?
Çabuk çabuk. Hey. Bana Kadir yapma. Vur.
Abi adam bıraktı ama ya.
Neyi bıraktı?
Gol değil mi reis? Gol gol.
Kadir'in götlü oğlum.
Doğru. Orada hiçbir şey yok ha. Gol olmazdı.
Hadi be.
Muhammed abi öndeyim öndeyim.
Amına koyayım. Yapma.
Ha. Arka direğe. Açıl açıl kare. Çok iyisin.
Ananı sikeyim, vuramadım ya.
Yürü. At onu.
Hennessy, O C B, C'est la vie, Italie, forma Inzaghi. Sokakta
Buraya baya. Abi.
İsa boş. Hadi be at onu. İsa boş. Ya vur.
Hayda.
Ananı.
Çık üstüne, çık çık çık.
Güzel.
Kale açıl kale. Ama abi top adamın eline temas etti artık. Top elinde ama. Abi top eline temastaydı ya.
Bravo ikiz.
Kale sende. Çok işte o. Çok kötü kontrol.
Hadi. Ah be.
Bir daha.
Aldın onu.
Dışla dışla dış. Gel.
Poz verdim yeni bir fotoğrafa, siktir git orospu o tarafa, yeşilsiz duman.
Bas bas. Sen de o.
Dümdüz.
Bas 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 bas. Sen de o Muhammed abi. Bırak çıksın. Out out out. Senden çıktı oğlum en son.
Abi ne arkaya bırakmış ya? Sarı dön.
Sol sol sol.
Değiliz. Git git başka bir düşman seç. Keke dönüyor ciro. Biri köşe kesiyor. Kural belli bebek.
Abi orada oturup bekleme.
Ne beklemesi yarra?
Yarra bak.
Muhammed abi topu al Muhammed abi.
Ya sikerim böyle oyunu ben ya. Öyle top mu oynanır amına koyayım? En arkada duruyor her uzun top oraya.
Ben bunun arkasında. Bu ne oğlum ya?
Duruyor ya.
Abi halı saha oynuyoruz burada, gözünü seveyim.
Sikerim öyle halı sahayı ben ya.
Ya bir şey. Oğlum tutamıyorsan ben ne yapayım?
Ya tamam Soner, tutamıyorum kardeşim, sensin.
Lan topu ayağımı ya ben. Sikerim ha sizi. Çocukları. Yarraklarıma bak, sikerim ha sizi. Sarı. Sikerim ha seni.
Ya abi sakin ya.
Yarra. Ben nasıl top oynayacağım ibne?
Tamam.
Sikerim ha sizi. Sikerim ha dalan sarı. Götüne sokarım o topu ha.
Neyse. Çevir çevir çevir. Çevir. Aa!
Vur içeri. Vur be.
Abi o adam nasıl dönüyor ya? Abi çok gereksiz tek pas yapıyorsun.
Çok fazla hata yaptım, haklısın.
Çok hayır hemen oynamak zorunda değilsin ki.
Evet haklısın reis.
Çok hemen oynamak zorunda gibi hissediyorum.
Tayland'a gitsem ya heyecanlıyım.
Tut. Arka direk. Yeme yeme. Sakin. Sakin. Çok iyi pas be. Bravo be, o pas ne ya? Ha, ananı s- Yavaş be reisim. Çok iyi pas be.
Kadir, Kadir. Kadir boş. Yaz onu yavrum.
Hey be!
İsa, İsa, İsa.
De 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 ona de de. Abi bak topa bakmadan atıyor ama.
Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar. Tak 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 kapıda kim var?
Sen de. Ananı s- Bravo. Tek top be. Soner abi.
Gelişine değil abi ya.
Mahmut abi sen de.
Sarı abi. Atarsın abi.
Ya o eşek eşek.
Eyüp yerime al.
Muhammed abi. Kadir abi sakin sakin sakin. Kadir abi gel gel. Oğlum nereye atıyorsun? Sakin sakin de. Bas abi sen. Çok iyisin be. Bas Muhammed abi. Çok iyi be. Ya sen neler yapıyorsun ya? Sen de sen de sen de. Al onu. Yanında yanında. Oo. Her maç şu adama bir şey yapıyorsunuz ya.
Bekleme topu.
Çok iyi.
At onu.
Ahmet abi buradan çeksen bir kurtarışını var ya.
Abi yolunuz açık olsun.
Emanet ol abi.
Sağ olasın. Oo.
Bravo Muhammed abi. Çok iyi. Bravo Muhammed abi. Ha? Yemezsin. Yemezsin Çeçe.
Çok iyisin be.
O kadar. O solu iyidir o çocuğun ya. Gel abi gel. Ahmet abi sen de, sen de. Ne oldu ya reis?
Çekiyor şu an. Ben bu yarrağım Ahmet abiye dedim ki takımlar eşdeğer değil. Sen bir götsün Ahmet abi.
Maç içinde hareket attı böyle ha.
Eee amına.
İki gol attı, nasıl ıslanıyor?
Bana böyle yapıyor. Sol ayakla attım. Sen kimsin yarra? Biraz daha mezara gömecek.
Elek oldu.
Mazlum abi. Abi çok kötüydün bugün. Bugün çok kötüydün abi.
Ezekmez idiottanım. Onu ben seni öldüreceğim.
Ne oldu lan İsa?
İlk defa dedim şut çekmeyeyim bir maçta. Hepsini Mazlum abiye verdim. Mazlum abi de dışarı attı.
Sen Mazlum'a niye abi diyorsun lan?
Ne?
Mazlum benden büyük abi. Mazlum benden büyük.
Oğlum benden de büyük herhalde.
Nerede lan sarı?
Nerede o sarı?
Sarı kaydı.
Bir de banyo ediyor. Hak etti mi banyo etmeyi?
Aç lan kapıyı! Aç lan kapıyı!
Oğlum bunu yayınlama ha.